I'm tryna put you in the worst mood. Uh. He want cleaner than your church shoes. Uh. Millie point two just to hurt you. Uh. All red lamb just to tease you. Uh. None of these toys.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim tatil vlogumu çekiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, evet arkadaşlar, şimdi ben size kısaca olayları anlatayım. Biz burada oturuyoruz. Çocuklar yüzdürmeye gidecek. İşte mayolarını giydiler, yüzecekler. Evcil hayvanları saldığımız halde normalde bizim evcil hayvanlarımızı biz kapılarımızı kilitlemiyoruz. Yani o anlamda değil. Bahçemizin kapısını mesela balkonun kapısını açık tutuyoruz. Çünkü biz alıştık yani evcil hayvanlarımız kaçmıyor. Nedense biz buraya mesela evimizin dışında evimizin içinde çok gezerler. Ama evden başka bir yere gidince çok başka oluyorlar. Hiç gezmiyorlar, kaçmaya çalışmıyorlar. Böyleler. Yani robot gibiler, çok farklı. Neyse. Evet. Bu işte çocukları göstereyim önceden. Şey biz de burada biraz içecek içiyorduk yani. Yani.
Leon, Leon nerede? Tuvalete gitti. Arada bir tuvalete gidiyor, geliyor, limonata içiyor, kitap okuyor, gidiyor bir daha tuvalete. Geliyor öyle. Bizim
Olay bu yani. Ben de video çekmek için hazırlanıyordum. Üstümü giyindim falan. Ay kızım ne yapıyorsun? Fotoğraf çekeceğim anne. Ateşini. Ateş neden yanıyor anne sıcakta böyle? Yani doğru, onu kapatalım ha. Ama güzel duruyordu neyse. Kızım çok yaklaşma, bunun buharı zararlıdır. Ay yerim ben seni. Bunu sen mi yaptın? Evet anne, ben yaptım. Arkadaşlar oğlum çok üzüldü çünkü o havuz istiyormuş ama deniz olduğu için. Ay bir annenin gözlüğü oğluna bu kadar mı yakışır? Çok yakışmış oğlum. Bu ne? Hadi sen devam et istersen. Ben de şöyle bir denizi çekeyim. Arkadaşlar burada bir tane gemimiz var. Normalde iki tane vardı. Bir tanesini ka- şey karşıda bir tane daha böyle bir ev var. O ödünç aldı. Bize verecek. Sonra biz turlayacağız buraları. Çok güzel değil mi? Ama biraz uzak, nasıl bineceğimizi bilmiyorum valla. Evet, şimdi içeriye bakalım. Hiç valla tur falan yapmayacağım. Ev turu falan. İşte yazlık turu falan yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz yani. Biz dizayn etmedik burayı. Direkt böyle. Direkt böyle. Aha geldi Leon'cum. Ne yapıyorsun sen on saattir? Bir tuvalete gidiyorsun, bir kitap okuyorsun, bir meyve suyu içiyorsun. Ne yapayım abi? Tatile gelmişiz. Keyif yapamaz mıyım? Allah Allah. Neyse hadi git, ben burayı bir göstereyim ne yaptığımızı. Tamam. Bu arada biz kahvaltı ettik. Şu anda saat bir gibi bir şey yani. iki herhalde. Burada ben üstümü giyindim. Valizim açık. O yüzden. Gözümü takayım. Ay.
Makyaj yapmadım. Yazın makyaj mı yapılır? Neden yanıma makyaj aldıysam. Neyse, burada çocukların kıyafetleri var. Havuzdan sonra giyecekler. Sonra Stanley var. Sonra da valizlerimiz var. Daha üst kata yerleştirmedik. Buradan alıyoruz kıyafetlerimizi. Üst katta giyiniyoruz. Sonra bitiyor işimiz zaten. Hatta kendi valizimi de koyayım. O çekmeceye nasıl sığdığını sorgulamayın. Hayal eline. Neyse. Bu da zaten hayvanlarımız var. Bu arada evcil hayvanlarımızın çok az, yani iki tanesinin ismi var. Diğerleri tavşanlara isim bulamadım arkadaşlar. Tıt. Neyse. Tavşanlara isim bulamadım. O yüzden sadece Pingu var. Pingumuz ve bizim olmazsa olmazımız Bulut'umuz var. Çok tatlı. Şimdi bakın gözlerini oynuyor. Çok tatlı. Benim de oynuyor. Bunlara ne koysam acaba? Bu buna Bitter koymak istiyorum. Bitter çok yakışır buna. Bitter. Bugün koydum artık. Bitter senin adın. Senin adını da ne koysak acaba ya? Vanilya ya da bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Ne koysam bilmiyorum. Bunun ismini yorumlara yazın lütfen. Çünkü ben kafamdan uyduramıyorum, sallayamıyorum yani. Yeter. Herkese isim bulamam öyle. Neyse bu böyle. Ay. Evet böyle. Neden evcil hayvanlarımıza geldik? Çünkü zaten burası bizim olduğu için yani. Otel gibi bir yer değil. Evet şimdi biz biraz burada dinleneceğiz. Ben kendime de içecek alayım hemen. Evet arkadaşlar, şimdi ben çok büyük bir şey unutmuşum arkadaşlar. Yanıma çanta almayı unutmuşum. Bu da anahtarlığı falan kombinim uyduğu için artık mecburen evcil hayvan çantası kullanacağım. Neyse en azından böyle işte yani evcil hayvan çantası gibi gözükmüyor. Biz bunu yurt dışından aldığımız için çok belli olmuyor yani Türkler anlamaz da turistler anlar. Neyse arkadaşlar, şimdi ben spora gideceğim. Ya, yani burada bir tane otel var arkadaşlar. O otelin sporuna gidebiliyormuşuz. Ben de gideceğim. Çok sevindim. E, o zaman hemen spora gidelim. Ben gidiyorum zaten. Çocuklar sizi öpüyorum canım çocuklarım. Hadi hoşçakalın. Aa, oyun oynuyorsunuz ha? Evet hani bak bunları ne yaptım. Ama çok zarar verme hayvanlara ya. Vermiyorum anne. Tamam tamam ben gidiyorum. Bak verme zarar falan verme. Tamam mı? Sonra bizi sevmezler falan. Ben üzülürüm neyse. O zaman sporda görüşürüz. Evet arkadaşlar geldik. Biraz sessiz konuşmam lazım. Etrafta insanlar var. Şimdi şey geçiyoruz. E bu ötüyor. E, hanımefendi çantanızda metal bir şey mi var? Ay.
E, evet. Telefonum var sadece. Alın bakın. He, tamam peki. Makine metal şeyleri öter de. He, anladım. Spor olarak ben yürüyüş bandına gitmek istiyorum. Burada var işte. Burada neden kıyafet yeri var? Terleyince üstünüz değişmek için herhalde. Şimdi şunu biraz şöyle biraz şöyle yapayım da insanlar çok görmesin. Kimse yok.
Çekilin yoldan, bir bela geliyor.
Şimdi ağırlık taşıyacağız. Hemen alalım. Hop. Ka- <laughs> Kafede kah- kahve içiyorum. O zaman artık evde görüşürüz cidden. Çünkü ben çok yorulduğum için ya, biraz geze geze eve gideceğim galiba.
Part üçte görüşürüz.